Sabahleyin bağa gidiyorduk. Yolda araba önümüzde çıkınca kapağı açıktı. Geçmemiz biraz zor olacaktı kapağı açıkken. Oğlum dedi ben kapıyı kapat geçelim. Oğlan kapıyı kapattı. Ben de geçerken oğlan dedi ki o dedi kendinden geçmiş dedi uyuyor o dedi. Kalkmaz dedi arabayı hani ön aldıram diye. Geçtik oradan biz. Dedim aklıma geldi bir bakalım kontrol edelim dedik. Kontrol ettik. Yüzlerinde kan lekesi görünce hemen polise, jandarmaya, ambulansa haber verdik işte.